Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Dünyanın günlük hareketi, yani kendi ekseni etrafındaki dönmesi. Şu yer küreyi modelini göstereyim size, bakın. Bu yer küre. Böyle güneşin şuradan vurduğunu düşünün. Buraya vuruyor. Dünya dönmeseydi dünyanın yarısı aydınlık kalacaktı hep. Ama dünya döndüğü için bakın bu aydınlık kısım şurası olsun mesela. Hatta Türkiye'yi bakın şurası Türkiye. Türkiye bakın şu an gündüz, öğlen vakti, akşam oldu ve güneş battı. Gece oldu. Bu dünyanın dönmesiyle ilgili. Yani bir gece bir gündüz gecelerin ardalanması dünyanın günlük hareketiyle ilgilidir arkadaşlar. En önemli sonucu budur. Dünyanın günlük hareketinin ile gece gündüzün ardalanması. E o zaman ne olacak? Günlük sıcaklık farkları meydana gelecek. Ne demek günlük sıcaklık farkı? Bakın güneş doğduğu zaman ilk başta dar açıyla geliyor. Da ufukta böyle güneş var. Farkı biliyorsundur. Güneş ısıtmayacaktır seni. Ama güneş öğlen vaktine doğru geldikçe, yükseldikçe ısıtmaya başlayacaktır. Daha sonra güneş batmaya doğru geçecektir. Tekrar soğumaya başlayacaktır. Ne oldu? Gün içerisinde gün içerisinde güneş ışın, ışınlarının geliş açısı değiştiği için sıcaklık da değişiyor. Sabah dar açıyla geldiği için soğuk, öğlen ısınıyor. Öğleden sonra iyice ısı birikim meydana geliyor. Güneş batmaya geçiyor, soğuyor, güneş batıyor, artık güneş yok. En soğuk vakit ne zaman? Güneşin o tam ilk doğacağı vakit en soğuktur. Niye? Gece boyu güneşi görmeyen dünya arkadaşlar soğuyor, soğuyor, soğuyor. Dünyanın o yüzeyi soğuyor, soğuyor ve buz gibi oluyor. Bakın şöyle yapalım. Şimdi yine Türkiye, bakın Türkiye üzerinden gidelim. Şu an Türkiye güneşi görmesin. Bak geldi şurada parmağımın olduğunda güneşi geldi Türkiye gördü. Öğlen oldu, ısındı iyice, daha çok dik geliyor. Bak böyleyken güneş ışığı böyle eğik açıyla geliyor. Ama böyle olduğu zaman güneş ışığı dik açıyla geldiği için daha fazla ısıtıyor. Böyle olunca ne olacak? Batmaya başlayacak. Bakın güneş battı şimdi. Battı ve güneşi görmediği için, arka tarafta kaldığı için Türkiye sürekli soğuyor. Soğuyor, soğuyor, iyice soğuyor çünkü güneş görmüyor, sıcaklık alamıyor. Soğudu, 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 iyice soğudu. Buz gibi oldu. Tam böyle sabah vakti, bak güneş doğacak şimdi. En soğuk vakitten güneşi gördüğün ısınmaya başlıyor tekrardan. İşte o gece boyu yaşadığı soğukluk, soğuk sıcaklığın az, iyice azalmasına e, sebep oluyor ve en soğuk vakitin oluşmasına sebep oluyor arkadaşlar. E, gölge boyları da değişecek arkadaşlar. Niye? Bakın şimdi. Şimdi şurası, şuradaki bir no, işte Y noktası olsun. Öğlen vakti güneşi dik açıyla aldı. Gölge yok. Ama arkadaşlar bu böyle biraz daha gittikte gittiği zaman hani e, yalnız yirmi bir Haziran'da, gerçi o da değişiyor. Şey, tamam o farklı bir şey. E, güneş doğdu.
Eğik açıyla öğlen vakti tam tepeye geldi. Gölge kayboldu. Sonra tekrar gölge oluşuyor akşama doğru. Güneş doğduğu yerde doğdu ya, bak bu, taraf, bu taraftan doğduğunu düşünelim. Benim gölgem bu taraf olur, tam tersine. Ki güneş doğudan doğar arkadaşlar, bu değişmez. Hani şöyle yapalım, gerçekçi yapalım. Güneş doğudan doğdu. Gölgem benim batıya doğru. Güneş yükseldi, tepeme geldi ekvatorda gölgem yok. Sonra batmaya başlayınca gölgem doğuya doğru oldu. Ama kuzey yarımkürede bu Türkiye olsun, yani şurada bir yerde bir yer olsun, Türkiye olsun bu. Öğlen vakti güneş hiçbir zaman dik gelmeyecektir. Niye gelmeyecek? Çünkü ben ekvatorda değilim. Demin ne yapmıştık? Güneş ışınları hep ekvatora dik geliyordu. Bak buraya dar açıyla geliyordu. O yüzden Türkiye gibi orta kuşak yerlerinde veya ekvatordan daha biraz daha uzak yerlerde ne olacak? Güneş doğdu, dar açıyla geliyor. Gittikçe tepeme doğru yükseliyor. Öğlen vakti güneş güneyden doğru vuruyor bana. Neden? Bakın güneş burada olsun, güneş var, doğdu. Öğlen vaktine geldi. Ekvatora tam tepeden vurdu. Ama Türkiye'ye bakın ne oldu? Şu, şuraya geldi güneş mesela. Bak Türkiye ne yaptı? Ekvator burada bakın. Biz ekvatorun kuzeyinde olduğumuz için güneş güneyden doğru vurduğu için gölgemiz kuzeye doğru gider. Tamam mı? Anlaşılması burayı tekrardan sar, bir daha izle. Önemli bir nokta. Türkiye'de bakın güne öğlen vaktinde hiçbir zaman tam dik gelmediği için öğlen vakti Türkiye'deki cisimlerin gölgesi kuzeyi gösterir. O yüzden biz arkadaşlar genelde cepheler güneye bakan cephe. Ev aldı mesela, şu senin evin olsun. Güneş güneyde olduğu için e, güney cephende pencere olsun istersin. Güneş ışığı girsin diye. Ama güney yarımkürede tam tersi. Bak, güneydeki bir ülkenin kuzey taraftan güneşi görüyor. Bu taraf kuzey çünkü biliyorsunuz. Yönleri iyi bilmek lazım bu konuda. Yine bu da dünyanın günlük hareketiyle ilgili arkadaşlar. İşte güneş, güneşin sıcaklıklarının değişmesi, gölge yönlerinin değişmesi. Bir de arkadaşlar günlük sıcaklık farkından dolayı meltem rüzgarları ortaya çıkıyor. Basınç ve rüzgarlar konusunda bunu çok çok daha detaylı anlatacağım. Neden meltem rüzgarı oluşuyor? Ee, şimdi gece, hani demin anlattım ya, e, Türkiye düşünün, gece güneşi görünce soğuyor. Soğuk olan yerde her zaman yüksek basınç olur. Sıcak olan yerde ise alçak basınç olur. O yüzden de e, sıcak şey soğuk olan yerden sıcak olan yere doğru bir rüzgar meydana geliyor. E bu sıcak ve soğuk nasıl oluştu? Dünyanın günlük hareketiyle, yani günlük sıcaklık farkından oluştuğu için günlük rüzgarlar, yani meltem rüzgarları meydana geliyor. Şimdi şu haritanın içini bir temizleyeyim. O meltem rüzgarlarının basınçlar, rüzgarlar konusunda daha detaylı anlatacağım. Şuraya şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Dünyanın Dünyanın bakın ekvatoru çizeyim hemen. Ekvator. Ekvatorda güneşin dik geldiği için alçak basınç meydana gelmiştir. Termik alçak basınç. Termik sıcaklıkla ilgilidir. Termometre, termos, değil mi? Termal kamera, hep bunlar sıcaklıkla ilgilidir. E, kutuplar ise soğuk olduğu için termik yüksek basınçlar meydana geliyor.
Bu dünyanın şekliyle ilgiliydi. Ancak dünya döndüğü için dinamik kuşaklar, dinamik basınçlar meydana geliyor arkadaşlar. Bakın. Nerede? otuzda ve altmışta dinamik basınçları meydana geliyor. Aynı şey güneyde, güneyde de meydana geliyor. otuzda ve altmışta benim dinamik basınç merkezleri meydana geliyor. Yani bu şu anlama geliyor. Ben buna D koydum, D koydum, D koydum, D koydum. Dinamikler. Basınçlar konusunda detaylı anlatacağım ama şimdi göstereyim. Bunlar neydi? Dinamikti. Bak Y B'ydi ya, yani yüksek, yüksek basınçlı, burası alçak basınç. Yüksek basınç sırayla gidiyor. Alçak basınç zaten vardı. Sonra tekrar yüksek basınç, sonra alçak basınç. Ve arkadaşlar rüzgar her zaman Y B'den A B'ye, yani yüksek basınçtan alçak basınca eser. Yani balonun içine sen havayı üflüyorsun, sıkıştırıyorsun ya. İğneyi vuruyorsun, balondaki hava dışarıya çıkıyor. Niye? Orada sıkışmış hava, yani yüksek basınç alçak basınca doğru esiyor. Bu fiziksel bir kuraldır. Hep aynıdır. O zaman ne oldu bakın? Buradan buraya, buradan buraya hep Y B'den A B'ye, Y B'den A B'ye rüzgarlar meydana geldi. İşte bunları biz sürekli rüzgarlar diyeceğiz. Detaylı anlatacağım. Ama bu basınç kuşaklarının, yani bu rüzgarlar basınçlarla meydana geldiği için basınç kuşakları meydana geliyor. Bu basınç kuşaklarının oluşmasında, yani şunların, dinamiklerin oluşmasında dünyanın günlük hareketinin etkisi var. Yani kendi ekseni etrafındaki dönmesinin etkisi var. Termiklerin oluşmasında ise dünyanın şeklinin etkisi var. Termiklerde dünyanın şeklinden dolayı güneşin dar açıyla geliyordu, kutuplarda soğuk oluyordu. Ekvator dik, dik geliyor, sıcak oluyordu. Dinamiklerde ise e, dünyanın dönmesinden dolayı bu hava akımları savrulmaya uğruyor ve otuz ve altmış derece enlemlerinde e, dinamik basınçları meydana getiriyordu. Bu da dünyanın günlük hareketinin bir etkisiydi. Evet arkadaşlar, e, başka bir şeyimiz kaldı mı unuttuğumuz? Bakalım. Gölge yönünde güneş tutulma oranı gün içinde değişir. Ha. Ee, fiziksel parça, günlük parçalanmalar meydana gelir arkadaşlar. Yani öğlen sıcak, gece soğuk. Ne olacak? Sıcak soğuk farkından dolayı fiziksel parçalanma. Yani e, kışın çay koyarken bardak çatlar, yani soğuğa birden sıcağa eklersem çatlıyor. Onun gibi gün içindeki fiziksel parçalanmalar, o da topraklar konusunda e, yine zemin hazırlayan bir konu olmuş oluyor. Yoksa bunlar e, anlattıklarım yeterli olacaktır size. Başka da bir özelliğimiz kalmadı arkadaşlar. En önemli özelliğimiz şu: günlük sıcaklık farkları meydana geliyor. Çünkü günlük hareket bu. Kendi ekseni etrafına döndüğü için günlük hareket en önemli şey bu. Ee, günlük sıcaklık farklarının meydana gelmesi ve gölge yönlerinin değişmesi. Eksen ne peki? Arkadaşlar bakın, dünya maketleri böyle eğik durur. Eğik.
Şöyle durmaz. Şöyle durur. Bu küresel olduğu için ben bunun eğik veya dik durduğunu anlayamam. O yüzden ortasından böyle portakalın ortasından çöp şişi soktuğunu düşün. Ve sonra onu böyle eğdiğini düşün. İşte eksen eğikliği dediğimiz, eksen dediğimiz şey odur. Eksen eğikliği de bu oluyor. Yani eksenin eğik olması. Niye eksen koyuyoruz biz? Bir şeyin, özellikle küresel bir şeyin dik durup durmadığını anlamak için eksen deriz biz. Bakın şu kalemi dik durduğunu görebiliyoruz biz. Bu bunun ekseni. Şöyle durunca eğik durduğunu görüyoruz. Ama yuvarlak bir cismin dik veya eğik durduğunu anlayamıyoruz. O yüzden ortasından sanki böyle hayali bir e, çubuk geçirmiş gibi düşünün. Onu eğersin, düzeltirsin. Bu da eksen eğikliği olmuş olur. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda dünyanın şeklinin sonuçlarını anlatmıştım. Bu videoda dünyanın günlük hareketinin, yani kendi ekseni, şöyle kendi ekseni etrafında dönüyor ya. Kendi ekseni etrafındaki dönmesini anlattım. Bu iki videoyu birlikte izleyin, daha güzel olacaktır. Şimdi bu ikisinden karıştırmamanız gereken sonuçları söyleyip bu videoyu bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. İki tane dünya çizeyim. Tamam mı? Bu dönsün. Şöyle kabaca çizdim. Dünyanın şeklinden dolayı yarısı aydınlık, yarısı karanlık. Dünya döndüğü için gece ve gündüz, yani X noktası bir bakmışsın daha sonra gece oluyor. Dünya döndüğü için. Bu ikisini iyi ayırt edelim. Dünyanın şeklinden dolayı termik basınçlar meydana geliyordu. Dünyanın dönmesinden dolayı da şu aralarda otuz ve altmışlarda dinamik basınçlar meydana geliyordu. Bu ikisi çok karıştırılan şey. Bunu unutmayalım. Ee, dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık gittikçe azalıyordu. Dünyanın dönmesinden dolayı ise günlük sıcaklık farkları, yani gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkları meydana geliyordu arkadaşlar. Bunları unutmayalım ve böylelikle bu videoyu bitirelim. İki videoyu birlikte izlerseniz çok daha faydalı olacaktır. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, hani bizim de videomuz, siz beğenirseniz, yorum yazarsanız o şekilde insanlara ulaşıyor. O şekilde biz de daha fazla motive oluyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.